Nicedir selamını alamaz oldum. Anladım unuttun, yazmayı istemem. Sensiz de yaşanır bir dünya kurdum. Kurduğum düzeni bozma istemem. Sebep ne bilsem bilmesem ne çıkar. Diyelim ki boşa geçti o güzel yıllar. Aşkımı aşkına bağlasa yollar. Çevremde dolaşma, gezme istemem. Vefasız diyene düşman olurdum. Bir kızsam bin defa pişman olurdum. Zamanlar içinde artık yoruldum. Arayıp derdimi sezme istemem. Demek ki ihtimali gurur sanmışsın. Yürekleri hep aşkla vurur sanmışsın. Yılları yerinde durur sanmışsın. Aldandın derdime, bana kızma istemem. Yaralı gönlüme girilir sanma. Ölen aşk yeniden dirilir sanma. Özürle kabahat silinir sanma. Bu yolda bin yalan düzme istemem. Kapandı hesaplar artık açılmaz. Kırıldı kanatlar tekrar uçulmaz. Arasan sorsan da faydası olmaz. Hem beni hem kendini üzme istemem. Dünyamdan uzaksın gönlümden ayrı. İşin yok artık yanımda gayrı. Gelme istemem. Acılar küllendi değişmez gayrı. Geciken dermanı bulma istemem. Peşine bin göz takıp gezersin. Kelebek gibi uçar konarsın. Gün gelir ektiğini sen de biçersin. Bu kadar hercai olma istemem. Bu hızlı hayattan yorulacaksın. Zamanla elbette durulacaksın. O zaman kalbini boş bulacaksın. Ömrünü bin bölük etme istemem. Sana da çektirir gün gelir Allah. Bıkarsın hayattan edersin illallah. Acılar çok derin olmaz inşallah. Sevgisiz kalama ölme istemem. Gizlice peşindeyim izlemekteyim. Attığın her adımı gözlemekteyim. Yürekten severek özlemekteyim. Yine de, yine de bunları bilme istemem. Yine de bunları bilme istemem. İstemem.